Şimdi bugün tuzak kuracağım. Bakın, ben buradaki tuşa bastığımda bundan açılacak. Açılacak ve kardeşim buradan düşecek. O buradan düşecek, düşecek, düşecek. Buraya gelecek. Buraya gelince ölecek arkadaşlar. Ölünce burada yeniden doğacak. Hatta onu bir ayarlayayım arkadaşlar. Şuraya geleceğim. Şöyle yapayım. Buraya geleyim, şunu yapayım. Yeniden doğma yeri diyelim. Ondan sonra şunu koyalım. Bunu koyalım. Ve burada zehirli iskelelerimiz var. Doğun yerden doğu deyince burada doğacak. Bu sefer evinde doğmayacak. Bu tuşa tıkladığımızda zehir atılacak. Bizde ama bizde yaratıcı olacak. Evet. Şimdi onu çağırıp geleceğim arkadaşlar. Bekleyin. Ben bunu buraya bir de ayar yaptım. Gelin oyuna girer girmez burada doğacak. Dur, çağırıp geliyorum. Arkadaşlar çağırdım. Geliyormuş. Hemen gelsin bakalım. Gelsin. Bekliyoruz. Geldi. Geldi. Baba yemin ederim geldi. Hemen şöyle mesaj yerinden ne yapıyorsun yazayım. Ne yapıyorsun yazayım. Ne yapıyorsun dedim. Lan ne oldu? Ne yapıyorsun yazdım bakalım. Ne diyecek? Cevap vermiyor arkadaşlar. Neden cevap vermiyor lan bu? Şu an şokunu yaşıyor. Hayatının şokunu yaşıyor. Bir gündüz yapalım hızlıca. Kardeşimi odasına çağırıyorum. Kardeşim gel bir. Gel gel. Gel gel. Kardeşim. Gel. Gel kardeşimi çağırdım. Sana şu anda ne yapıyorum? Hapise attım seni. Fark ettin değil mi?
Ama hesabını da soracağım size.
<laughs> Ne diyorsun? Tuşa tıklayayım mı?
Tıklama sakın.
O tuşa tıklayayım mı? Blok koyuyor bir de, sen blok koyarak mı kaçacaksın? Dur dur.
Bana görmeyin arkadaşlar. <gasps> Abi! Evimde doğdum.
Lan nasıl? Evinde doğdu çocuk.
Arkadaşlar ben kaçıyorum arkadaşlar. Abone olmayı like.
<laughs> Ne diyorsun lan?
<laughs> Kaçıyorum arkadaşlar.
Dur sana bir ışınlanalım biz.
Hayır. İsteme uçma. Uçma.
Ben oyundan atıldım. Girsin oyuna bir ışınlayacağım, o da atıldı.
<laughs> <laughs> Çok biliyor.
Ben ışınlanıyorum hemen. Geldim.
Hayır, hayır gelmeyeceğim.
Hayırdır?
Hayır gelmeyeceğim. Hayır gelmeyeceğim.
Hayırdır?
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Ben kaçacağım. Gelmiyorum.
Oğlum lan oyun ne yaptın lan oyuna?
Ay senin oyun nasıl böyle bak benim.
Oğlum, oyuna ne yaptın oğlum? Ben ekran donuyor. Ekran çok kasıyor. Şu ne lan
Gelmeyeceğim ben. Gelmeyeceğim. Hayır gelmeyeceğim. <gasps> Yatağımı kır. Niye kırıyorsun yatağımı? Bir daha o yataktan koyamam.
koyamaz. Yatağın yok çünkü. Oyun çok donuyor.
Bende de oyun.
Sen donmuyor, abartma.
Bak.
Dur hemen şuna bizim yaptığımız yere gidelim. Aa, lan. Dur şuraya yapmıştım.
Yardım edin.
Seni ışınlayacağım, bekle bekle.
Yardım edin bana.
Nereye koydum?
Ben kaçacağım arkadaşlar.
Kaç kaç, bir şey olmasın. Geri gelince boşa kaç.
Ben kaçacağım. Bir dakika.
Ha burada. Bir dakika. Gece görüşü iksiri var. Tam bir şey olmaz. Bir işe yaramaz ki ne o. Şurayı bir dakika. Şunu bir çalıştıralım.
Hızlı. Ha?
Arkadaşlar bir daha atıldık. Nasıl bir şey lan? Ha. Lan yanlış yere checkpoint aldım.
İyi oldu.
Bir ne diyor lan?
Ticket.
Şuraya alalım.
İyi oldu. İyi oldu canım.
Ne diyorum? Bir şey diyeceğim de neyse.
Aa.
O diyor.
Checkpoint.
Dur da sana bir checkpoint aldırak biz. Gel gel.
Checkpoint olmaz canım.
Ne diyor? Ya arkadaşlar bir daha atıldım. Bir daha giriyoruz oyuna. Gidiyoruz. Ne yapıyorsun? Oyuna gidelim çabuk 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 çabuk.
Arkadaşlar. Abone olun. Abone abone abone. 1000 abone istiyorum.
Ne yap dedi?
1000.
Ha, neredesin bak?
Aa, buradayım. Aa, düştüm yere.
Ay.
Aa, arkadaşlar ya. Nasıl bir şey? Yardım edin.
Ne yaptım ben çok? Tamam. Nerede lan bu? Nerede lan bir yere sıkışıyor bu. Neredesin?
Dışarıda durdu.
Senin. Dur arkadaşlar hiç uğraşma.
<laughs>
Direkt şuraya bir ışınlayak şunu. Dur şuraya bir koyalım. Beklesin. Uğraşmayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ki oyun çok. Benim sunucum değil arkadaşlar. Bir daha giriyorum. Yeter.
Girme.
Gir gir oyna.
Donuyor ki çok.
Çok donuyor.
Çok abone ol.
Ben oyuna girmesini bekliyorum.
Abone abone abone.
<laughs> Gir oyna.
Sanki uçak uçuyor da böyle.
<laughs> Oyuna gir. Hemen geldi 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 geldi.
Sessiz olun diyor arkadaşlar, ben sessiz olmayacağım ben.
Sessiz olmayacağım. Bir dedi. Ay kenara geç. Camı kırma. Geç kenara. Geç şuraya.
Geçmeyeceğim.
Öldürürüm.
Geçmem.
<laughs> Geçmeyeceğim diye. Dur şu camları koy. Kır. Kır istediğin gibi. Heh, kır. Kır. Ben kendime gece görüşü vereyim ben. Bana at bak. Bana gece görüşü at.
Tamam.
At. Al bakalım. Sen de al şunu gece görüşü. Şimdi sen çok ineklik yaptın bana.
Ne yapıyor?
Al. Daha yap. Gidiyor gidiyor.
Aa, kameralar.
Oyunum dondu. Ne yapıyorsun, beni bekle kurcalıyor. Beni bekle kurcalama. Yapma yapma.
Ananı sıkarım senin ha. Yardım edin.
Bir şey yapacağım.
Arkadaşlar altta. Atışçık var mı?
Şöyle.
Dur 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 bir şey.
Kendime şöyle yer yapalım.
Dur ben bir.
Sana bir macera modu vereyim.
Bakma.
Arkadaşlar bir yer yapalım.
Beni görme.
Buradan çıkabilirsin bu arada. Buradan böyle buradan bekleyerek çıkabiliyor. İzle bak, hareket izle. İzliyorsun değil mi? Çıkartacağım hadi bir kere. Hadi bir vakti geldi. Al bakalım vakti gelmiş mi?
Gerizekalı. Senin ben. Bir daha girdim. Video kaçıyor videodan. Neyse arkadaşlar kaçtı. Kaçtı bana. Abone olmayı, like yapmayı, abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Aa, benim vurdu.